Şimdi nasıl çalışır da? Bisiklet şanzımanı. Bir vites setinden çok daha fazlası. Her pedal dönüşünden en fazlasını almak için tasarlanmış. Bisiklet şanzımanı, birkaç parçalık bir setten çok daha fazlası. Bisikleti etkin bir ulaşım aracına dönüştürüyor. Şanzıman kullanılan enerjiyi maksimuma dönüştürmek için tasarlanmış. Eski sadık bacak kuvvetini. Arka tekerlek bisikleti öne doğru iter ve sadece bir pedal çevrimiyle arka tekerlek 4 defaya kadar dönebilir. Bu gerçekten de çok önemli bir enerji tasarrufu demek. Şanzıman, bisikleti hareketi katlayan bir makineye dönüştürüyor. Peki nasıl çalışıyor? 20 vitesli şanzımanın sırları. Zincir takımı, 2 zincir dişlisi, 10 dişli ve 2 vites arttırıcı. Pedalı çevirmek her iki zincir dişlisini de döndürüyor. Zincir dişlilerinden bir tanesi arka tekerleğe bağlı dişlilerden birini çeviriyor. Dişli döndüğünde arka tekerlek de onunla birlikte dönüyor ve bisiklet ileri doğru hareket ediyor. Bütün bu parçalar bisikleti hareketi katlayan bir makineye dönüştürüyor. Nasıl olduğunu anlamak içinse bisikleti parçalara ayıracağız. 20 hız. Bunun anlamı 20 farklı vites kombinasyonu. Bu modelin bize sunduğu imkanlar bunlar. Arka tekerleğin döneceği doğru hızı seçmek, bu vites kollarının görevi. Her hız değişikliğinde bir kabloyu gerer veya gevşetiriz. Bu kablo uzar ya da kısalırken vites arttırıcıyı içindeki yay sayesinde yerinden oynatıyor. Bu önemli çünkü vites arttırıcılar şanzımanı yönetiyor. Onlar zinciri doğru yere yerleştiriyor. Ön vites arttırıcı zinciri iki zincir dişlisinden birine taşıyor. Arka vites arttırıcı ise zinciri 10 dişliden birine yerleştiriyor. Bir zincir dişlisi hareket ettirdiği bir zincir, onun hareket ettirdiği bir dişli ve onun hareket ettirdiği bir tekerlek. İşte şanzıman bu şekilde çalışıyor. Peki şanzıman bir pedal hareketini birkaç tekerlek dönüşüne nasıl çeviriyor?
Her şey dişlere bağlı. Büyük zincir dişlisinde 50 diş var. Küçüğünde ise 34. Dişlerin büyüklüğü aynı. Ve hepsi de zincire uyuyor ve onu ileri doğru hareket ettiriyor. Zincir takımının bir tam dönüşüyle büyük zincir dişlisi 50 zincir halkasını çekiyor. Bu zincir dişliyi döndürüyor. Arka vites arttırıcının zinciri hangisinin üzerine yerleştirdiğine bağlı olarak bir dişlide 12 ila 25 diş bulunabilir. Eğer zincir en küçük dişlide ise o zaman 12 diş var demektir. Zincir ileri doğru hareket ettikçe dişlinin 4 kez dönmesini sağlayarak zincirin 6 halkasını da taşıyabiliyor. Dişlinin 4 kez dönmesi demek, arka tekerleğin de 4 kez dönmesi demek. Tek pedal hareketiyle. Bisiklet şanzımanı hareketi bu şekilde katlıyor. Sonuç olarak şanzımanın bütün olayı orantılarla ilgili. Zincir dişlisinin diş sayısının dişlinin diş sayısına oranı. İkisini birbirine bölerek tek bir pedal hareketiyle arka tekerleğin kaç kez döneceğini bulabiliriz. Bisiklet şanzımanının sayesinde bir bisiklet, sürücüsünün enerjisini en etkin biçimde değerlendiriyor. Zincir dişlisi ve dişli kombinasyonu sonucunda bir pedal hareketiyle tekerlekler 1,5'tan 4 defaya kadar dönebiliyor. 1,5 dönüşte bisiklet 3 metre ilerliyor, 4 dönüşte ise 9 metre. Bu çok büyük bir fark. İşte bu hareketi katlamak demek. Maksimum sonuçlar sağlayan bir çaba. Kulağa ulaşım için çok akıllıca bir yol gibi geliyor.